Bu kahvelerde içip içip bırakıyorlar burada ya. Bihter Hanım.
Kahve istedim mi senden?
Yok, ben getirmedim. Burada.
Kes sesini, ukalalık etme. Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Çık çabuk, istemiyorum kahve mahve. Ne duruyorsun hala? Çık dedim.
Çıkayım. Sen şimdi görsün orospu. Alo, Adnan Bey, bir dost. Behlül Bihter'e çakıyor.
Nankör! Seni oğlum diye bağrıma bastım ben. Sevgimi verdim. Bana bunu mu yapacaktın rezil? Vicdansız. Defol. Allah'ın belası pislikler sizi. Defol. Daha fazla kirletmeyin evimi.